Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda e, köy binası on beş hesabımda e, yapmış olduğum tazı balon savaşlarını, süper büyücülü tazı balon savaşlarını e, tekrarıyla birlikte e, enine boyuna bir inceleyeceğiz arkadaşlar. E, süper büyücülü yani Blizzard e, tazı balon nasıl yapılır? Onu enine boyuna bu videoda e, incelemeye detaylı şekilde e, anlatmaya çalışacağım. Evet, şöyle tekrarlar üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada üç yıldız e, attığım bayağı savaş var. Onlar üzerinden e, anlatacağım. Savaşlara geçmeden önce sizlerden ricam like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayınız dostlar. Evet, yavaştan birinci tekrarımıza geçelim ve neler önemli bu orduda, neler yapmalıyız onu e, kısaca bir anlatmaya başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi ilk etapta bir e, köy düzenini bir inceleyelim. Köy düzeni e, meşhur e, efsanelik düzenlerinden bir tanesi. Şimdi bu düzende ne yapıyoruz? E, genellikle tekli kulenin olduğu noktada kasırga oluyor. Yani o karede e, kasırgayı muhakkak görürüz. Monolitin ön tarafında. Bir kere bu değişmez. E, belediye binasına bakacak olursak belediye binasında zehir büyüsünün olduğunu görüyoruz. Ki belediye binasını indirmek için bir buz büyüsü kullanmamız lazım ve tek belediye binasını e, alıyoruz e, Zeppelin'le eğer belediye binasını indirirsek. Onun yerine bu düzende bu kaya saçar ve çoklu cehennemin olduğu araya veyahut e, diğer araya indirmeyi deneyeceğiz. Ben ne yapmışım burada, şöyle bir izleyelim. Evet, şu noktadan tazıyı attım, ardından birer tane balon atıp e, Zeppelin'i de bırakmış oldum. Gördüğünüz gibi burada püskürtücüyü e, gibi bir engelimiz olmuyor. Şöyle de e, süper büyücüleri indirmiş oluyorum. Burada hedefimiz e, X yayı, kaya saçar ve buradaki çoklu cehennem artı bir de X yayını alırsak e, gayet güzel bir değer elde etmiş olacağız. Bir de kahraman olarak e, şampiyonu kesmemiz lazım. Şöyle bir izleyelim. Öfke ve görünmezi yapıştırıyoruz. Ardından e, bekleye bekleye e, atmaya devam ediyorum görünmezlikleri. Sonuncu görünmezliği biraz içeri doğru atıp e, burada şampiyonu da aradan çıkarmış olduk. Sonrasında ne yapıyoruz? E, temizlediğimiz taraftan E, topa, toptan e, şeyi e, kraliçeyi bırakmış olacağız. E, kraliçe ile tek başına belediye binasını burada indirmiş olacağız. Ardından saat e, saat dokuz noktasından da kral ile şu bulunduğu e, okçu kule ve hava savunmasının olduğu bölüme doğru ilerlemeye çalışacağız. Bir izleyelim bakalım.
Evet, kralı e, istediğimiz noktaya soktuk. Arkadaki depo içinde birer tane okçu bıraktım. Ve kraliçeye bakıyoruz. Kraliçenin de bir duvar kırıcı ile yolunu açmış olduk. Oradan belediye binasını kraliçe alacaktır. E, şuradan Royal Şampiyonu atıp ardından e, tekli cehennemin oradan e, tazı balona başlamış oluyoruz. Şimdi kraliçeye bir bakalım. Belediye binasının özelliğiyle birlikte orada indirecek. Ve monolitin oraya bakmanızı rica ediyorum. Ee, orada gördüğünüz gibi kasırga dediğim gibi e, orada aktif oldu. Genellikle bu düzende e, orada oluyor çünkü. Kartal topu ve büyü, e, kartal topu ve püskürtücüye bir tane buz attık. Burada kraliçe var. Kelle avcıları onu öldürememiş. Bir buz kaya saçarla birlikte. E, sonrasında arka taraflardan tabii ki e, temizlik için minyonlara bırakıyoruz. Burada kraliçe birçok balonumuzu e, hasar verdiği için biraz zorlanarak üç yıldız aldık ama üç yıldız e, olmasını e, sağlamış olduk. Burada Royal Şampiyon gayet güzel iş yaptı. E, sonrasında e, koruyucunun da yardımı ve e, arkadan gelen e, birkaç temizlik askeriyle birlikte e, şahane bir üç yıldız çıkarmış oluyoruz buradan.
Hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine.
Evet, hemen ikinci savaş tekrarımız ile devam ediyoruz. Bir diğer düzenimiz ise Efsane Ligi'nde bayağı meşhur olan bir düzen arkadaşlar. Bu düzeni, e, kutu düzeni görmeyeniniz yoktur e, diye tahmin ediyorum. E, çok aşina olduk. Efsane Ligi'nde neredeyse bir günde e, peş peşe açtığını bilirim bu düzeni. Şimdi bu düzenin gelelim kolay taktiğine nasıl üçleyeceğimize. E, tazı balon, süper büyücü tazı balon da e, benim taktiğim, e, uyguladığım saldırı şu büyücü kulesinin oradan e, sağından e, tazıyı atmak olacak. Sonrasında birer ikişer büyü, kule, büyü e, fabrikasının oradan birer ikişer balon atıp Zeppelin'i ise direkt oradan bırakmak. Şöyle bir izleyelim. Evet, tazıyı dediğim gibi büyü kule, büyücü kulesinin sağından attım. Ardından iki tane balon atıp şuradan da Zeppelin'i bırakıyoruz. Burada bakınız zehir kulesi var. Zehir kulesini dondurmaya gerek kalmıyor. Çünkü burada genellikle iki tane güdümlü çıkıp e, büyücülerimiz şöyle iniyor.
Şimdi klan kalemizde bir tane kırıcı olduğu için erkenden görünmezlik e, ve bir tane öfkeyi yapıştırıp duvarı kıracağız. Sonrasında e, oradan kraliçe belediye binasına yönelecek büyücüler. E, X yayı e, büyü kulesi ve belediye binasında orada indirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir temizlik oldu. yüzde on altıya varan bir temizlik yapmış olduk. Şu noktaya da e, buz golemlerini e, klan kalesini çekmiş oluyoruz. Kraliçe ile birlikte öncelikle e, buz golemlerini bir temizliyoruz o köşede. Sonrasında şu noktadan bir sinsi goblin ve e, bir kırıcı ile şurayı açmış olacağız. Kral ve kraliçe ile buradaki çoklu cehennem ve e, kaya saçarının olduğu bölüme doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Bir kırıcı daha kullandık mı tam şu noktada kaya saçarının olduğu bölmede çalıştı. Burada kral e, dışarı noktaya kaçtı ama e, sıkıntı yok. Şimdi yavaştan tazı balonuna geçeceğiz. E, Royal Champion'da e, kraliçeye destek olsun diye alt, alt noktadan atmış olduk ve e, yavaştan e, Lalo'ya tazı balona geçiyoruz. Burada hemen bir buz büyüsü e, X yayıyla birlikte çoklu cehenneme. Orta noktadaki çoklu cehennemi kraliçe aldı ve özelliğiyle birlikte kartal topuna doğru ilerliyor. Ee, sonrasında burada dediğim gibi buz büyüsünü çoklu cehennem ve e, kartal topuna iyi kullandığımız takdirde düzen e, düşmüş olacak. Şurada da bir buz büyüsü kullanıyorum. Hava savunması ve Tesla'lar bayağı hasar verir balonlara. Monolith'i ise e, şampiyonumuz indirmeyi başarıyor ve güzel bir üç yıldız çıkarmış oluyoruz bu köyden.
The grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Evet, bu kutu düzeninde Efsane Ligi'nde sıkça karşılaştığımız düzenin üçlenişi de e, bu şekilde oluyordu diyelim ve hemen üçüncü saldırı ile devam ediyoruz. Efsane Lig'de hiç karşılaşmadığım bir düzene, e, bu düzen büyük ihtimal özel çizimle satın alınmış bir düzen olabilir. En azından ben karşılaşmadım bu düzenle. Şimdi bir düzene bakacak olursak monolit e, ve belediye binasında e, görünmezlik kulesi olduğunu görüyoruz.
Şimdi burada belediye binasını almaktan başka aklıma pek bir şey gelmedi. Ee, çoklu cehennemin olduğu bölmeyi de indirebilirdik Zeppelin'i ama orayı tercih etmedim açıkçası ben. Şimdi bir izleyelim. Ee, büyü kule, büyücü e, koruyucunun tepesine Zeppelin'i şöyle bir indiriyorum. Bir izleyelim bakalım. Biraz daha ilerlesin. Tam şu noktada indiriyorum. Orada kasırgayı da aktif etmiş oluyoruz. Ee, büyücüler bir savruluyor bu yanına doğru. Ama fazla etkilenmiyorlar gördüğünüz gibi. Sonrasında büyü kulesi aktif oluyor. Belediye binasını görünmez yapıyor ama süresi dolduktan sonra büyücüler oraya e, vurmaya başlıyor ve e, binayı ve kralı orada aradan çıkarmış oluyoruz. Tabi arkasındaki büyü, e, büyücü kule, büyü kulesini de e, almış olduk. Şimdi gelelim e, burada saat altı noktasındaki e, büyücü kulesinden kraliçeyi bırakıp e, yürüyüşüme, e, hero yürüyüşüne başlamış olduk. Buradan X yayı e, ve Kaya Seçer ve kraliçenin olduğu bölüme doğru kral ve kraliçe ile ilerlemeye çalıştım. E, topun oradan da bir koridor daraltması için dev ve büyücüyü e, atmış oldum. Evet, burada kralın özelliğini basıyorum e, ki kraliçe e, direkt krala hedef almasın diye ve şampiyonu da alt noktadan atmış oldum. Klan kalesine de zehiri yapıştırmış oluyoruz. Şimdi gelelim, e, kahramanlar e, saftı, bitti. Tazı balon e, yavaştan sahnede. Öfke büyüsü iki tane çoklu cehennemi çalıştırdığı için bir tanesine buz attım bu noktada. Ardından hemen diğer tazı, kelle avcıları ve bir koruyucu özelliğiyle o noktadan hızlıca çıkışımızı sağlayacağız. Burada dikkatinizi bir şeye çekerim. Hız büyüsünü e, balonlara attım. Koruyucu balonların önüne geçti burada. Genellikle koruyucu bu e, saçma sapan hareketleri yapar. O yüzden dikkat edin. Evet. Sonrasında dediğim gibi e, kartal topu ve e, çoklu cehennemi bir donduruyorum. Burada e, kraliçe özelliğiyle birlikte orta noktaya doğru ilerliyor. Gayet güzel. E, Kaya seçer ve e, hava savunmasının olduğu bölmeye doğru ilerlerken de bir buz büyüsüyle o noktayı da e, almış oluyoruz ve geriye üç yıldızı izlemek kalıyor. Kraliçenin özelliği hala mevcut dediğim gibi. X yayı e, ona kilitlendiği için ve duvarda olduğu için de e, özelliğini kullanmış oldum. Güzel bir üç yıldız çıkarmayı başardık.
Evet. Üçüncü savaşın da yavaştan sonuna geldik. Ee, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.